Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese tekrardan merhabalar. Şimdi son bir aylık süre zarfı içerisinde yatırım fonlarının en fazla yatırım yapmış olduğu şirketlere bakacağız. Bakalım yatırım fonlarının elinde hangi şirketler varmış, ona bir bakacağız. Şimdi ondan sonra da kısa vadeye, yani son bir haftalık, son iki haftalık süre zarfı içerisinde hangi şirketlere yöneldiklerini, hangi şirketlerde lotlarını yükselttiklerine bir bakacağız. Ve ondan sonra kendi yorumumuzu katacağız. Şimdi evet, 1 Haziran itibariyle şu anki kapanış tarihi 1 olarak almışız. Bu süre zarfı içerisinde yatırım fonları en fazla Türk Hava Yolları'nı aldığını görebiliyoruz. Burada ikinci sırada Basgaz var. Üçüncü sırada Koca Erçelik var. Yeni halka arz oldu ve ciddi anlamda topladıklarını görebiliyoruz yatırım fonlarının. Halka arzdan önce Twitter'da çok pahalıya halka arz ettiklerini söylemiştim. Keza ama yatırım fonlarının ciddi anlamda yatırım yaptıklarını, lot aldıklarını görebiliyoruz. Biraz sonra kısa vadedeki görüntüsüne de bakacağız. Bimaş varmış, Aghol var. Aghol biliyorsunuz ki bu McDonald's'ı Araplara sattı. Ondan sonra zaten bir hikayesi vardı. Bu hikayesinden bir tanesi TOGG'un iştiraklerinden bir tanesi yaklaşık %23'lük bir paya sahip olduğunu da söyleyebiliriz. Söyledik de zamanı geldiğinde söylemiştik. Pegasus var. Havayolu şirketleri gümbür gümbür geliyor değerli dostlar. Havayolu şirketleri işte burada TAV'ı göremedim ama TAV Havalimanları da beğeniyoruz. Türk Hava Yolları, Pegasus, TAV Havalimanları, havayolu şirketleri gayet olumlu hava içerisinde hareketine devam ediyorlar. Büyük ihtimalle orta ve uzun vadede en çok kazandıran şirketler arasında yer alabilme durumları söz konusu olabilir. Yayla Gıda bu son zamanlarda güzel topladıklarını görebiliyoruz. Ve fiyat üzerindeki baskının da yok olduğunu görüyoruz. Migros var. Perakende şirketlerinde Bimaş, Migros ön planda olduğunu görebiliriz. Atav Havalimanları buradaymış. Güzel. Tekfen var. Info, Aygaz, Akiş Gayrimenkul, MTR, Özak Gayrimenkul tarihi zirvesinde kapattı biliyorsunuz. Gayet güzel. İşgeo, Euren.
Yani topluyorlar ve satmıyorlar. Yani açıkçası fiyatının düşmesini bekledim. Düşmüyor da. %3'lük bir düşüş meydana geliyor. Sonra tekrar topluyorlar. Yani bir yerlere götürmek isteyecekler mi bilmiyorum ama topladıklarını görüyoruz. Burada Bobet var. Belli ki bilançosu çok iyi gelecek. Yani patron her yerde aldığına göre 6 TL'den, 3 TL'den, 4 TL'den, 5 TL'den almaya devam etti. Tabii 3 TL'den alır iken fiyatlar hep oradaki seviyelerde 3, 3.50, 4 seviyelerinde alır iken yaklaşık 3 aylık bir süre zarfı içerisinde oralarda yattı. Ve şu an totalde baktığımızda 6 TL'nin üzerinde bir eder var. Yani o yüzden geri alım yapan şirketler bizim için önemli olması gerekiyor. BioM var. O da güzel toplamışlar. Suwen, Kalekim var. Koç Holding, Şişe, Mavi, Kuagranit ve Hedef varmış değerli dostlar. Bir aylık süre zarfı içerisinde en fazla yatırım yapmış oldukları şirketler bunlardır. Lot bazlı bakacak olursak son bir aylık süre zarfı içerisinde lotlarını en fazla yükselttiği şirketlere baktığımızda Basgaz, Koca Erçelik, Bucim, Türk Hava Yolları, Bobet, Özak Gayrimenkul, Akıfki, Koç Holding, İşGYO, Bimaş, Tezol, Oyat, Akış Gayrimenkul, Akış Gayrimenkul, Bioen, Pardus, MTR, Suwen, Euren, Tekfen, Karsan, Panelsan, Kalekim, Migros, RGO ve Gleyho. Şimdi bunların bir de Excel tablosunu Twitter'dan paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz. Daha ayrıntılı bir şekilde göze kulağa hoş gelebilecek şekilde sizlere paylaşacağım inşallah. Şimdi böyle biraz da kısa vadeye bakmak istiyorum. Yani son bir haftalık ayın 20'si, 20, 21, 22, 23, 5, 6, 7 günlük, 10 günlük bir süre zarfı içerisinde bakalım hangi şirketlere. Özellikle hatta şöyle yapalım, 22'den başlayalım. Bu endeksin düşmesiyle beraber en fazla hangi şirketlerde lotlarını yükseltmişler ona bir bakmak gerekiyor. Birinci sırada Kocaer Çelik varmış. Martı var. Yani Martı'yı niye alıyorlar? Bilmiyorum. Yani ne için aldıklarını gerçekten bilmiyorum. Yani burada 1 TL'den 1.50'ye çıkarmışlar. Hala alırlar mı? İnan bilmiyorum. Buradaki işlem hacmine baktığımızda güzel bir işlem hacmi de var. Yani Sipek oğlu Sipek'tir. Temel analizi de sıkıntılıydı bugüne kadar hep. Ama bu saatten sonra güzel bir bilanço mu geliyor? Ne oluyor, ne bitiyor bilmiyorum. Odaş güzel İşGEO iyi toplamışlar. Bucim iyi topluyorlar. Özak Gayrimenkul 2 aydır 3 aydır sürekli Özak Gayrimenkul inanılmaz derecede yatırım fonlarının ilgisinde olduğunu görebiliyoruz. Sabancı Holding aynı şekilde topladıklarını görebiliyoruz. Sabancı Holding Borsa İstanbul'un en yüksek iskontoya sahip olan şirketlerden bir tanesi sabredene. RGO keza iyi topladıklarını görebiliyoruz. Kardemir D'de son bir haftalık süre zarfı içerisinde yaklaşık 3 milyon lot topladıklarını görebiliyoruz. Oyat varmış, Tezol varmış, EKGO, Koç Holding, Hedef GS, Ak Enerji, Akış Gayrimenkul, Bimaş, Kerevit, Aydem, Suven, Dardanel, Bobet, Ege Seramik, Singeo, Gileyho gibi devam ediyor. TL bazlı olarak baktığımızda Koca Erçelik, Aghol, İşGYO, Oyat, Bimaş, Özak Gayrimenkul, Akış GY, Saol, Otkar, Info, Aydem gibi şirketler karşımıza çıkıyor. Genel itibariyle 3 aşağı 5 yukarı bu şirketler ön planda olduğunu görebiliyoruz. Özellikle yatırım fonlarının toplamış olduğu, lotlarını arttırmış olduğu şirketler bunlardır. Bunlar bizim için önemlidir. Yani bunlara bir dikkat etmemiz gerekiyor. Kısa vadedeki geri çekilmeler söz konusu olsa bile yatırım fonları bu şirketleri kolay kolay bırakacak gibi değil değerli dostlar. O yüzden buradaki şirketlere bence iyi bakın. Özellikle Twitter'dan sizlere Excel tablosunu atacağım. Şuraya baktığımızda evet, yani 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen aynı şirketler yer alıyorlar. Bir sonraki videoda görüşelim. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Twitter'dan da biraz sonra o Excel tablolarını paylaşacağım bilginize.